Funda Lena'yla Kültür Sektörü.
İyi akşamlar sevgili Açık Radyo dinleyicileri. Ben Funda Lena Nazik. Kültür Sektörü programından hepinize mutlu ve daha önemlisi sağlıklı bir akşam diliyorum. Kültür Sektörü Açık Radyo'nun Açık Dergi içindeki yeni programlarından bir tanesi. Neler olacak bu programda? Konuğumu yayına almadan önce kısaca içeriğimizden bahsedeyim. Ee, Türkiye'de kültür ekonomisini oluşturan, kültür sanat alanını oluşturan kültürel sektörlerin meselelerini konuşacağız. E, bu sektörden temsilciler, sanatçılar, kültür profesyonelleri, S T K temsilcileri ve kimi zaman da bugün olduğu gibi alanda çalışan akademisyenler konuğum olacak. E, normal şartlarda kültürel sektörlere dair konuşacak çok konu başlığı var ama şu an gündemimiz, ülke ve dünya çapında gündemimiz tamamıyla koronavirüse odaklanmış olduğu için bizim programımızda da durum farklı olmayacak. Dünyayı kasıp kavuran bu pandeminin Türkiye'de kültür sanat alanına etkilerini konuşacağız. En azından ilk haftalarımızın böyle geçeceğini düşünüyorum. Evet, bugün çok değerli bir konuğum var. Kendisi benim kültür politikaları ve yönetimi alanında doktora yaparken hocam olarak hayatıma giren, şimdi de eğer e, haddimi aşmıyorsam meslektaşım diyebileceğim e, Sayın Asu Aksoy. Hoş geldiniz hocam.
Merhabalar Funda. Ee, çok e, teşekkür ederim. Tabii ki meslektaşım e, diyebilirsin.
<laughs>
Ee, senin çalışmalarını e, gayet e, memnuniyetle, mutlulukla <laughs> izliyorum açıkçası. Bu kültür sektörü e, programı çok yerinde ve doğru bir e, program oldu.
Sağ olun hocam.
E, neler yapacaksın bu programda bundan sonra?
Dediğim gibi kültür farklı alanlardan, şimdi biraz sonra sizinle hangi sektörleri kastediyoruz, kimler var, neler var onu da konuşacağız. Bu sektörlerden e, işte kurum temsilcileri, bireysel olarak sanatçılar, kendilerini temsil eden S T K temsilcileri katılacak ve ilk haftalarda e, dediğim gibi bu pandeminin sektörlere ayrı ayrı etkilerini detaylıca konuşacağız. Sonra da inşallah bu süreç çok uzun sürmez ve önümüzdeki aylarda normalde pandemiden önceki sorunları üzerine de konuşmaya başlarız diye umuyorum.
Evet, evet.
<clears throat>
E, kültür sektörü çok e, aslında kapsamlı bir sektör. E, dolayısıyla e, bu kültür sektörü programı da aslında e, uzun soluklu olacaktır diye <laughs> düşünüyorum. Çünkü konuşacak çok konu var.
Evet, gerçekten öyle.
E, bu, bu alanda e, çok aktör var, çok nasıl diyelim faaliyet var, kurum var, çok sorun var. E, evet, şimdi şu anda gündemimiz tabii ki kovid on dokuz e, salgını ve bu bağlamda kültür sanat sektörünün karşı karşıya olduğu çok e, ciddi sorunlar var. Bugün e, bunu konuşuyor bütün sektör e, kurumları ve paydaşları. E, evet,
Evet. Şimdi bir böyle alanı açmak için önce biraz dinleyicilerimiz açısından da netleşsin diye kültür sektörü dediğimizde veya kültürel sektörler dediğimizde, kültür ekonomisi dediğimizde hangi sektörler dahil oluyor bizim yaklaşımımıza göre? Biliyorsunuz çünkü dünyada farklı yaklaşımlar da var bu anlamda. Ama bizim sizinle bir üniversitede araştırma merkezindeki çalışmalarımızda da belirlediğimiz bir çerçeve var. Hangi sektörlerden bahsediyoruz ve bu sektörlerde hangi aktörler var? Böyle biraz kısaca siz açar mısınız alanı?
evet aslında e, kültür ve sanat e, faaliyetleri, kültür ve sanat e, alanında çalışan temel e, bir takım e, nasıl diyelim sektörler var. Evet, bunlar çok hepimizin bildiği müzik sektörü, sinema sektörü, yayıncılık, gösteri sanatları, görsel sanatlar. E, bunlar aslında e, bu saydıklarım e, kültür ve sanat alanının e, temel, yani temel işi kültür sanat ürünleri üretmek olan e, ve kültür sanat izleyicisine e, ne hitap eden, bu izleyiciyi ortaya çıkaran, bir araya getiren e, temel faaliyetler. Fakat e, aslında bu kültür sektörü ya da kültür ekonomisi dediğimiz bu kavram e, biraz daha geniş bir alanı, e, yani bunun genişliği, bu alana hangi sektörlerin, hangi faaliyetlerin katılacağı meselesi özellikle işte bu doksanlı yıllar, iki binli yıllarda yani e, gelişmiş endüstri e, ekonomilerinin işte endüstri sonrası ekonomilere geçiş, hizmet sektörünün artık ağırlık taşıması ve e, küreselleşen e, ekonomide artık e, fiziki üretimin e, e, daha ucuz emek e, pazarlarına kayması ve gelişmiş ekonomilerin, endüstri sonrası ekonomilerinin aslında yaratıcı bilgiye dayalı faaliyetler üzerinden kendi e, rekabetçi üstünlüklerini kurmaya çalıştıkları bir dönemde, yani işte bu doksanlı yıllar diyebiliriz, işte bu e, bilgi toplumu, e, işte enformasyon toplumu gibi e, bu e, yönelimler, bu söylemler ortaya çıktığında politika yapıcılar da iktisat, e, işte istihdam olarak, gelir olarak, gelir kaynağı olarak artık ya, rekabetçi üstünlüğün e, işte enformasyon yoğun faaliyetler üzerinden, bilgi yoğun faaliyetler üzerinden ve bu bağlamda da kültür ekonomisi, yaratıcı ekonomi, yaratıcı sektörler, e, kültür sektörleri gibi bu alan e, politikanın merkezine, yani kalkınmanın ya da ekonomik gelişmenin, rekabetin, rekabetçiliğin, küresel ekonomide üstünlüğün çok önemli e, belirleyici bir bileşeni olarak ortaya çıktı. Dolayısıyla bu kültür ekonomisi kavramı içine aslında demin saydığım kültür sektörlerinin yanı sıra işte yaratıcı faaliyetler denen tasarım, mimarlık, reklamcılık, işte bilgi işlem, işte büyük veri, son zamanlarda büyük veri işlem sektörleri, aslında bütün ekonomiye girdi sağlayan tüm yaratıcı faaliyetler, bunların hepsini kapsar bir hale geldi. Dolayısıyla aslında kültür ekonomisi bu anlamda bir ekonomik dönüşüm şeyine işaret ediyor, paradigmasını. Yani biz ekonomiyi hangi sermaye üzerinden kurmaya çalışıyoruz?
Hı hı.
Bir emek sermayesi üzerinden mi, yoksa bir bilgi, veri, enformasyon, yaratıcılık sermayesi üzerinden mi kurmaya çalışıyoruz?
Evet.
Dolayısıyla bu soruya bağlı olarak da bu tanım çok genişledi.
Evet, yani yaratıcılığın içinde olduğu sektörler İngiltere'nin de tanımında olduğu gibi. Evet, şurada, e, kültür ekonomisi, e, ve dünya, şey, Türkiye ekonomisine, ülke ekonomilerine katkısı bakımından bu yaratıcılığın önemini bir kez daha vurgulamak istiyorum. Çünkü bunu biz hani yıllardır sizinle de beraber politika yapıcılara da anlatmaya çalışıyoruz. E, yüksek katma değerli eğitim, e, e, üretim potansiyeli var biliyorsunuz bu, e, kültürel sektörlerin ve her zaman vurgulamaya çalıştığımız. E, katma değerin ciro içerisindeki payı çok yüksek, özellikle gösteri sanatları alanında. Bu da aslında işte o, e, gelişmiş ekonomiler, e, sıralamasına girebilmek için çok önemli bir kavram ve birçok, e, ekonomi oluşturan diğer sektörlerden çok daha önde bu anlamda ama, e, nominal olarak çok büyük olmadığı için çok göze çarpmıyor. O yüzden biz bu reel, e, potansiyelini de her zaman vurgulamaya çalışıyoruz. E, bunu da yaratıcılıktan bahsettiğiniz için tekrar bir altını çizmek istedim. E,
Evet, biz yani bu kültür politikaları yönetimi, e, Kültür Politikaları ve Yönetim Araştırma Merkezi'nde işte ta iki bin ondan beri biz seninle ne zaman çalışmaya başlamıştık?
iki bin on üç.
Herhalde e, iki bin on üç müydü?
Evet.
Evet, yani aslında iki bin on yılından beri biz işte İstanbul Kültür Başkenti, iki bin on Kültür Başkenti olduğunda büyük bir çalışma yapmıştık.
Evet.
İşte Türkiye'nin, e, daha doğrusu Türkiye ve İstanbul'un kültür ekonomisi aslında boyutlarını, envanterine, işte kimler var, ne kadar ekonomiye katkı yapıyorlar falan.
Evet, envanterini çıkarmıştınız.
Bunu e, mevcut istatistiklerden derlemeye çalışmıştık. Daha sonra seninle birlikte e, bu, bu çalışmalara devam ettik ve sen şimdi yeni bir Türkiye Kültür Ekonomisi e, raporu yayınladın bildiğim kadarıyla. Yani TÜİK e, verilerine dayanarak.
Evet, evet.
Evet, aslında buradaki temel sektörler, yani demin saydığımız müzik, sinema, yayıncılık, gösteri sanatları, görsel sanatlar, e, bunun içine ayrıca isterseniz mimarlık da katılabilir, e, işte tasarım faaliyetleri katılabilir. Bu artık bu alanı nasıl görmek istediğinizle bağlantılı olarak aslında e, evet, yani e, burada temel konu biz hakikaten ekonomimizi hangi mantık üzerinden bir bilgi, araştırma, e, işte kültür sanatın getireceği yaratıcı girdiler, bütün bunlar üzerinden kurmaya çalışacaksak o zaman evet, yaratıcı ekonomi, kültür ekonomisi diye geniş bir şekilde olaya bakabiliriz.
Evet. Farklı yaklaşımlar.
Yani bugün işte Covid salgını bağlamında da on dokuz, yani görüyoruz aslında olay sadece bir e, kültür sektörü, müzik, e, sinema, yani yaratıcılık olarak baktığımızda bu işin içine hakikaten e, araştırma, geliştirme faaliyetleri, enformasyon faaliyetleri ve bütün bunların nasıl kurgulandığı, hangi yaratıcı süreçlerden geçerek e, tüketiciyle, araştırmacılarla buluştuğu gibi bayağı e, girdi çıktı açısından çok önemli bir yerde duruyor bu yaratıcılık meselesi.
Evet. Hı hı.
Ama bizim tabii bugün konumuz, senin açmak istediğin konu, doğrudan kültür sanat faaliyetlerine bakmak istiyorsun değil mi?
Hı hı. Evet, evet, evet.
Bugünkü konumuz bu.
Evet ve buradaki farklı meslek gruplarına biraz değinelim istiyorum. Çünkü bu, e, Covid on dokuz tartışmalarında da, e, desteklenen, desteklenmeyen, yani ön plana çıkan bazı meslek grupları var bu kültür sektörlerinde. Bir de aslında pek bahsedilmeyen, örgütlü yapıları da pek olmayan, e, arka planda kalan meslek grupları da var. Yani onların da, e, şu an bu süreçten çok fazla etkilenmesi durumu söz konusu. E, buna da biraz değinmek istiyorum. Yani sektör içinde farklı meslek gruplarının durumları nedir, ne değildir diye.
Evet, aslında şimdi kültür sanat sektörü dediğimizde, faaliyetleri dediğimizde müzik, sinema, tekrarlıyoruz, yayıncılık, gösteri sanatları, görsel sanatlar, e, tabii ki festivaller, fuarlar gibi. Yani bunların hepsi aslında bütün faaliyetler e, canlı, e, yani izleyicisiyle canlı buluşmaya dayanan, her ne kadar e, işte son zamanlarda biz diyoruz ya işte müzik sektörü artık e, yani konserler e, işte şeye kaydı, Spotify'a kaydı, sinema salonları azaldı falan diyorduk ama e, bütün bunlara rağmen e, bu sektörler aslında canlı bir şekilde izleyicisini bir araya getiren
Evet.
Evet, bir de özellikle hani dijital, özellikle müzik sektörünü konuşacak olursak bir kayıtlı müzik dediğiniz gibi alanı var Spotify üzerinden ve diğer platformlar üzerinden çok dinlenen ama ama işte evet sanatçıların ve diğer müzik çalışanlarının oradan para kazanması ve hayatını sürdürülebilir kılması anlamında pek bir gelirleri yok.
sektörler. Bir, evet, telif hakkı.
Yani tüketici tarafından bakınca evet orası büyük bir pazar ama sanatçıya dönüşü olmadığı için sanatçılar da tamamen canlı üzerinden dediğiniz gibi, e, hayatlarını devam ettiriyordu.
Evet.
O şu anda sıfırlandı.
Evet, aynen. Yani e, iki e, gelir kaynağı var. Bir canlı e, e, etkinlikler e, ve sadece gelir değil aslında bu sanat alanlarının varlığının temel e, şeyi nasıl diyelim mantığı yani e, izleyicinizle buluşmanız, orada yarattığınız atmosfer ve onun e, daha sonra açacağı yeni mecralar, tüketim e, e, imkanları filan bir bu.
Hı hı.
Bir de tabii ki telif hakkı üzerinden e, elde ettiğiniz gelirler ki bunlar da işte e, e, online satışlar, online tüketim e, ya da işte restoranlarda, müzik sektörüne bakacak olursak restoranlarda, kafelerde değil mi?
Evet.
Turizm sektöründeki e, işte çalınan müzikler ve bunlardan elde edilen gelirler.
Evet.
Şimdi dolayısıyla kültür sanat sektörü aslında gelir kaybı olarak bütün çalışanları itibariyle bir de şöyle bakalım. Yani bu böyle bir çok geniş bir değer zinciri. Yani burada bir e, şey yaratım süreci, üretim süreci bunlar bireysel gibi görünüyor ama öyle değil. Bu sektörde çok farklı kapasitelerde çalışan insanlar var. E, sadece sanatçılardan bahsetmiyoruz yani.
Evet.
Bütün o sanat üretimini destekleyen sayısız şey var. E, nasıl diyelim, disiplin var, iş kolu var. E, Bir de bu sektörler hakikaten diğer sektörlerle özellikle eğlence, yeme içme, turizm e, sektörleriyle çok iç içe alanlar. Dolayısıyla bu restoranlar, kafeler, turizmin aslında kapanmasıyla birlikte de bir böyle e, şey etkisi oluyor. Yani doğrudan bu kültür sanat e, şeylerini dolayısıyla tüketimini doğrudan etkiliyor. Gelir kaybı telif hakkı üzerinden de şimdi yaşanıyor. Canlı e, şey yapamıyorsunuz etkinlik, telif hakkı geliri kazanamıyorsunuz. O zaman e, yani bu sektör komple e, e, şu anda kilitlenmiş vaziyette. Komple. Yani e, bir, bir sürü şey e, sanatçı, işte e, bir, bir takım sanat kültür kurumları çok böyle çok hızlı bir şekilde, inanılmaz hızlı bir şekilde e, nihai ürünlerini diyelim e, izleyicilerle buluşturmak için e, dijital ortama geçtiler.
Evet, evet.
Bu tabii e, bütün dünyada oluyor.
Evet.
Fakat buradan bir gelir değil mi kazanımı söz konusu mu?
Evet, söz konusu değil. Şöyle ki o, o- ona da geleceğim. Eee, dijitale taşınıyor. Bunun bir hani biraz daha orta vadede mi artık aslında bir iş modeline dönüştürülmesi lazım. Çünkü bu e, canlı etkinliklere dönmek bu, bu senenin Eylül ayı falan diye konuşanların çok iyimser olduğunu, hani bir sene sonraki Eylül ayına işaret edenler var. Yani bu bir buçuk sene boyunca canlı etkinliklerin olamayacağına dair veya çok kısıtlı olabileceğine dair öngörüler var. E, böyle olunca bu sürede dijital üzerinden bir iş modeli geliştirmek gerekiyor. Ama şu anda yapılanlar, e, var olan işte içerikleri bir şekilde bir dayanışma ruhu içinde, evde kalan insanlara bir moral olsun gibi bir düşünceyle açılması ve ücretsiz olarak açılması söz konusu. Ya da e, bazı kurumların e, ve bazı belediyelerin sanatçılara ev konserleri verdirip e, Instagram hesapları üzerinden vesaire yayınlayıp yine ücretsiz olarak e, izleyiciyle buluşturması gibi yöntemler söz konusu. Ama bunu soracağım. Sizce bu sürdürülebilir mi veya sektör için e, bir anlam ifade ediyor mu? E, ya da sadece geçici çözümler mi?
Evet. Yani şimdi e, aslında dayanışma dedin, yani sanatçılar arası dayanışma, sanatçıların izleyicileriyle dayanışması, izleyicilerin sanatçılarla dayanışması bağlamında bu şu ana kadar yapılan işte programları dijitale taşıyan e, şeyler, girişimler çok önemli gerçekten.
Evet.
Yani kültür sanat aktörleri diyorlar ki biz varız, biz çok önemliyiz e, ve yani izleyicilerini bir anlamda e, bir arada tutuyor ve yani bu iş devam edecek diyor tabii ki.
Hı hı.
Ama burada tabii e, şöyle bir şey var, yani hani dijital ortamda bu tür sanat eserlerini tüketmeye insanlar ne kadar açıklar, ne kadar e, bu konuda deneyimliler.
Hı hı.
O yüzden senin bahsettiğin bu iş modeli e, gerçekten e, yani biraz daha uzun vadeli bakıp evet dijitalde biz izleyicimizi nasıl tutacağız, dijital üzerinden biz nasıl e, para kazanabilmeye başlayacağız ve de üstelik bu kazandığımız parayı kültür sanat sektörünün diğer bütün çalışanlarına nasıl açacağız?
Hı hı.
Şimdi böyle bir şey var.
Evet.
Yani bu sabah e, Açık Radyo'da, e, Açık e, Gazete'de Seyfettin Gürel iktisatçı, e, yani işte dokuz milyon kayıt dışı çalışan var dedi Türkiye'de. Evet, e, bu yirmi yirmi, iki bin yirmi rakamı dokuz milyon kayıt dışı çalışan var. Yani çalışanların neredeyse üçte biri kayıt dışı ve bunların içinde ne kadarı kültür sanat sektöründe çalışıyor düşün, diye düşünecek olursanız çok önemli bir, çok yüksek bir rakam var.
Hı hı. Valla çok yüksek bir orandır. Evet. <clears throat> Çünkü benim e,
Ve bunların içinde bir de kendi hesabına çalışanlar da var. Ona da Seyfettin Gürel işaret etti.
evet.
Yani bunların şeyi yok. Şimdi sen bu e, meslek birliklerinden bahsettin. Çok acilen Bütün bu müzik, sinema, yayıncılık, gösteri, görsel sanatlardaki meslek birliklerinin acilen e, şey yapmaları gerekiyor. Yani böyle bizim sektörde kaç kişi, hangi alanlarda, hangi kapasitelerde çalışıyorlar, bunların durumu nedir? Ve burada bir gelir kaybı var. Çok net, direkt bu gelir kaybını bir kere kısa vadede hedefleyen programlar, e, inisiyatifler, politikalar geliştirilmesi gerekiyor. Bu yok mesela ortada şu anda.
Evet, bir de gerçekten rakamları çok bilmiyoruz. Çünkü benim en son sizin de bahsettiğiniz yaptığım çalışmada kültür ekonomisinin veri bu alandaki istihdam, yani sadece yaratım ve üretimle kı-, sınırladığımda elli iki bin kişi gibi bir şey gözüküyor TÜİK rakamlarına göre. Fakat, e, geçen gün MÜYORBİR Genel Sekreteriyle bir, e, dersime katıldı. Orada şeyi söyledi. Sadece müzik meslek birliklerine kayıtlı kişilerin rakamının yirmi iki bin gibi bir şey olduğunu söyledi. Yani böyle bakınca kültür ekonomisinde elli iki bin kişi çalışıyor olamaz.
Tabii.
Yani o kendi hesabına çalışan müzisyenler, eser sahipleri muhtemelen çok, e, kayıtlı olarak gözükmüyor. O nedenle çok daha büyük bir, e, sistemden, e, yapıdan bahsediyoruz kültür ekonomisi dediğimizde.
Evet, aynen ve bunu e, ayağa kaldırmak, bu bu sektör çünkü yaratıcı ekonominin ana damarı. Dolayısıyla bunu ayağa kaldırmak ve sürdürülebilir kılmak için hem kısa vadede yapılması gereken işler var, hem de biraz daha orta vadede. Şimdi hemen bir az kaldı bitmesine programın.
Evet, evet.
UNESCO, biliyorsun UNESCO bir e, yeni bir girişim başlattı.
Evet.
E, UNESCO Dayanıklı Sanat diye çevirebileceğimiz, e, değil mi?
Evet, evet.
Bir e, ve, ve bütün dünyadan aslında işte yani bütün dünyadaki kültür sanat aktörlerinin benzeri bir şeyle karşı karşıya olduğu bir, nasıl diyeyim, yıkım diyebiliriz ya da bir kapanma ve bunun getirdiği bir e, tahribat söz konusu.
Evet, evet. Hı hı.
Şimdi dolayısıyla dayanışmak ve e, yeni modeller bulmak, e, yeni politikalar, ekonomik e, programlar bulmamız gerekiyor. Şimdi bakın burada bu UNESCO Dayanıklı Sanat e, e, İnisiyatifi bir uluslararası konferans düzenledi. Bunu düzenleyen Yazarlar ve Besteciler e, Uluslararası Konfederasyonu'ydu.
Hı hı.
Yazarlar ve Besteciler. Türkiye'den kaç tane e, acaba bu e, Uluslararası Konfederasyon üyesi?
Hı hı.
Sadece iki tane. Kim bunlar? MESAM ve M S G.
Hı.
Müzik Eseri Sahipleri Grubu Meslek Birliği.
Evet.
Şimdi demek ki e, madem e, UNESCO'da böyle bir e, girişimin parçası bu meslek birlikleri, onlara duyuru yapalım.
Evet.
E, yazarlar ve besteciler olarak, e, meslek birlikleri olarak buradan başla, bir yerden başlamak gerekiyor. Yani derhal e, bu meslek birliklerinin e, kendi işte çalışan iş gücü profillerini ve gelir kaybı ve buna yönelik işte e, hükümetin e, ortaya koyması gereken bir kültür sanat paketi var.
Evet, o ona da bir değinmek lazım. Dünyada, eee, ortaya konan paketlerle Türkiye'de verilen teşvikleri karşılaştırdığımızda çok büyük bir fark var arada. Öyle değil mi?
Evet. Evet, yani İ K S V bu bir güzel bir politika e, re- e, şeyi e, nasıl diyelim rehberi yayınladı, metni yayınladı.
Evet, evet. Metni, metni yayın, evet.
Evet, e, iyi bir başlangıç oldu. E, burada hem e, merkezi hükümet hem belediyeler, e, yerel yönetimlerin aslında bu e, kültür sanat e, alanını desteklemek için neler yapabileceğine dair burada vurgulanması gereken şey aslında e, bu sektörlerin gerçekten tüm dernekleri, meslek birlikleri, sendikaları, kooperatifleri ve kurumları ve işte yani orada aktif bağımsız inisiyatifler, kurumlar, bunları böyle bir araya getirip her sektör bazında müzik, sinema, yayıncılık, gösteri, görsel e, ve genişletebilirsiniz bu listeyi tabii ki. Her biri için bu şeyleri, sivil kurumları bir araya getirip yerel yönetimlerin, yerel yönetimlerden başlayarak derhal böyle şey yapmak gerekiyor. E, masaya <laughs> yatırıp e, ne yap, nedir durum? E, ki yani bu süreçte işte Oyuncular Sendikası, Tiyatro Kooperatifi, Yayıncılar Birliği, onlar evet, başladılar bir şeyler yapmaya ama bu böyle biraz şu anda yani bu yapılan çalışmaları şey yapmamız gerekiyor.
Evet. Yayıncılar Birliği, evet.
Birbiriyle bağlantılandırıp e, nasıl diyeyim, kamuoyunda daha görünür kılınması, daha konuşulur.
Evet, evet.
Hepimizin böyle gidip bakacağı bir Facebook sayfası, işte katkı vereceğimiz platformlar, daha çok konuşulması ve tabii ki konuşmanın ötesinde somut e, bir takım inisiyatiflerin, e, gelir kaybına yönelik bir takım paketlerin, ekonomik destek paketlerinin açıklanması ve uygulanması gerekiyor.
Evet. Evet, orada işte politika yapıcıların işi ne kadar ciddiye alıp veya tabii gücünün de ne kadar yettiğiyle de alakalı bir durum. Yani, eee, şu anda çok fazla bütün sektörlerden bankalara, eee, vesaire talepler var. İşte o, bu bir ülkenin bu duruma yakalandığındaki gücüyle de alakalı bir şey sanırım. Yani Almanya, Fransa örneğin sanatçılarına dokuz bin eurodan başlayan, eee, nakit hibeler veriyor.
Evet,
Hani bizde böyle bir şey söz konusu olabilir mi?
evet,
Eee, istense bile o da tartışmalı bir şey.
evet.
Eee
Bir de sadece devletten ve yerel yönetimlerden değil aslında izleyiciler, senin demin dediğin yani yeni e, modellerden bahsettin.
Evet. Evet.
Hayırseverler, üçüncü sektör, e, izleyiciler, toplumun kendisi de bu sürece nasıl katılabilir?
Hı hı.
Çünkü bir sanal tüketim dünyasından da bahsediyoruz. Sanal tüketimi açmak, daha katılımcı bir hale getirmek için neler yapılabilir?
Bunlar aslında biz önümüzde çok e, ilginç e, sorular, çok uzun vadeli ilginç sorular, önemli sorular.
Evet. Evet ve şu an, eee, çok zamanımız kalmadığı için fazla bahsedemeyeceğim ama benim, eee, bu tüketiciler üzerinde yaptığım bir anket çalışması var. Eee, hani detayına bakmak isteyen crexo nokta com'dan bakabilir.
Hmm,
Ticari bir tarafı olmadığı için reklama girmez herhâlde, söyleyebilirim. Eee, yani insanlar bu dijitalden parayla tüketime hazır mı değil mi, buna nasıl bakıyorlar, eee, gibi soruların olduğu bir araştırma.
evet,
Eee, onda da enteresan sonuçlar var. Eee, şimdi programımızın sonuna geldik hocam. Maalesef aslında çok daha fazla konuşacak şey var.
evet.
Eee, size çok teşekkür ediyorum katıldığınız için, böyle bir alanı açtık.
Ben de
İnşallah verimli içeriklerle devam ederiz önümüzdeki aylarda. Çok teşekkür ederim.
mutlaka. Evet, sana başarılar diliyorum.
<chuckles>
Ben de teşekkür ederim.
Sağ olun, teşekkürler.
Hoşça kalın.
Sağ olun. Sevgili Açık Radyo dinleyicileri, Kültür Sektörü programının ilk yayınının sonuna geldik. Ben Funda Lena. Haftaya yine aynı gün ve saatte görüşünceye kadar şimdilik hoşça kalın, iyi akşamlar.
Funda Lena'yla Kültür Sektörü.